These pictures are about Jessie's weekday routines. Bu resimler Jessie'nin hafta içi weekday, hafta içi rutinleri hakkındadır. We have Monday, she's playing volleyball. Tuesday, studying. Wednesday, playing computer games. Thursday, going to school. And Friday, going to the cinema. Which of the following is not correct according to the pictures above? Yukarıdaki resimlere göre hangisi doğru değildir? Hemen bakalım. Jessie plays volleyball on Monday. Pazartesi günü, Monday günü Jessie voleybol oynar. Evet, doğru, voleybol oynar. Jessie goes to the cinema. Sinemaya gider with her friends on Friday. Arkadaşlarıyla sinemaya gider cuma günleri. Evet, bu da doğru. Jessie does homework on Wednesday. Jessie çarşamba günleri ödev yapar. Hemen çarşambaya, Wednesday'e bakalım. Burada ödev yapmıyor. Bilgisayarda oyun oynuyor. She is not doing homework. She is playing on the computer. This is not correct. Yanlış. Jessie learns English on Thursday. Jessie perşembe günü İngilizce öğrenir. Evet, lesson English. Bu da doğru. Ama C şıkkımız yanlış olduğu için our answer is C. Jessie does homework on Wednesday. No, she does not. According to the information above, yukarıdaki bilgilere göre who, kim, who likes science lessons? Kim fen derslerini seviyor? Hemen bakalım. I like doing exercises. Egzersiz yapmayı severim. I love singing songs. Şarkı söylemeyi severim. I like learning new languages. Yeni diller öğrenmeyi severim. I like doing experiments. Deney yapmayı severim. Burada hangisi fen dersiyle alakalı? Deney yapmak, doing experiments is about science. Um, who likes science lessons? Angela. Our answer is D, Angela. Read the dialogue and answer the question below. Diyaloğu okuyun ve aşağıdaki soruyu cevaplayın. Hemen bakalım diyalogumuza. Hello, I am Chris. Merhaba, ben Chris. What's your name? Senin adın ne? Hi, my name is Defne. Benim adım Defne. Where are you from? Nerelisin? Nereden geliyorsun? I'm from France. Ben Fransızım. Fransa'dan geliyorum. You, ya sen? I'm from Türkiye. Ben de Türkiye'den geliyorum. Türk'üm. Nokta nokta nokta. They are English and art. İngilizce ve resim. Burada neyden bahsediyor? En sevdiği derslerden bahsediyor. Yani bu boşluğumuzda ne gelmeli? En sevdiğin dersler ne? What are your favorite lessons? Hemen bakalım.
Which of the following questions completes the dialogue? Hangisi diyaloğu tamamlar? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? İngilizce ve resim. No. How many languages can you speak? Kaç dil konuşabiliyorsun? No. How old are you? Kaç yaşındasın? No. What are your favorite lessons? En sevdiğin dersler ne? English and art. İngilizce ve resim. Our answer is A. I like playing board games. Ben kutu oyunu oynamayı severim. And spending time with my friends. Ve arkadaşlarımla vakit geçirmeyi severim. I enjoy playing the guitar. Gitarı çalmayı severim. But, ama, ama, but I don't like outdoor activities. Dışarıda yapılan aktiviteleri sevmem. Yani ne seviyor? Kutu oyunu, arkadaşlarıyla vakit geçirmek ve gitarı çalmayı seviyor. Ama dışarıda olmayı sevmiyor. Which of the following activities does Arda not enjoy doing? Hangisini yapmayı sevmiyor? Burada direkt dışarıda yapılan bir aktivite görüyoruz ve cevabımız B. He does not like outdoor activities. He likes playing chess. This is a board game. Bu bir kutu oyunu. Again, board game, kutu oyunu. Gitar, bunu da seviyor. But being outside, outdoor activity, dışarıda yapılan aktiviteleri sevmiyor. B. Here we have a group chat. Bir grup e, konuşmamız var. Let's see. Polly says, can you describe the bakery? Bana fırını anlatabilir misiniz? Harry says, you can buy bread and pastry at this place. Bu yerde ekmek ve e, çörekler alabilirsin. Evet, fırını anlatıyor. Ron, you can swim at this place. Burada yüzebilirsiniz. What? No. You can watch a movie at this place. Burada film izleyebilirsiniz. No. You can get medicine from this place. Buradan ilaç, medicine alabilirsiniz. No. According to the conversation above, yukarıdaki konuşmaya göre who describes the bakery? Kim fırını anlatıyor? Burada sadece bir doğru anlatım var. Harry. You can buy bread and pastry at this place. Burada ekmek ve çörek alabilirsiniz. Our answer is A. Harry. Look at the pictures and answer the question below. Resimlere bakın ve aşağıdaki soruları cevaplayın. Let's see, which of the following does not match with the pictures above? Hangisi bir resimle eşleşmiyor? Resimlerimize bakalım. Burada we can see a girl burnunu siliyor. She has a runny nose. Akan bir burnu var. Here we have a boy. Kolu kırık. He has a broken arm. And here we have a girl. Karnı ağrıyor. She has a stomach Ache. Let's take a look. Hangisi eşleşmiyor? I have a runny nose. I need to clean it. Burnum akıyor, temizlemem lazım. Evet, eşleşti. A şıkkıyla eşleşti. Eşleşmeyeni arıyoruz. My arm hurts a lot. Kolum çok ağrıyor. It's broken. Kırık, kırıldı. Evet, eşleşti. I need a pill. My stomach hurts. Hapa ihtiyacım var. Karnım çok ağrıyor. Evet, eşleşti. Ama B şıkkında I need a warm drink. Sıcak bir içeceğe ihtiyacım var. My throat hurts. Boğazım ağrıyor. Burada boğaz ağrısıyla alakalı herhangi bir resim olmadığı için doğru cevabımız B. Herhangi bir cümleyle, herhangi bir resimle eşleşmiyor. According to the notes above, who likes comedy movies? Yukarıdaki notlara göre kim komedi filmlerini sever? Komedi filmlerinden hoşlanıyor. I love funny movies because they make me laugh. Ben komik filmleri severim çünkü beni güldürürler. Direkt cevabı bulduk. Chris komedi filmlerini seviyor, gülmeyi seviyor. Our answer is A, Chris. Devam edelim. I like space and time travel themed movies. Ben uzay ve zaman e, zamanla yolculuk temalı filmlerden hoşlanıyorum. Terry. Yani Terry'nin sevdiği film türü sci-fi, bilim kurgu. I enjoy getting scared when I watch movies. Ben film izlerken korkmayı severim, says Meg. Yani Meg'in sevdiği tarz ne? Korku filmleri seviyor. Horror movies. I love when people go in the movie and go eh, when people in the movie go on adventures. Ben filmlerdeki insanların bir maceraya çıktıklarında seviyorum. Adventure yaptıklarında seviyorum. Yani Kate'in sevlendiği tarzda adventure. Ama burada komedi filmlerinden hoşlanan kişi, the person who likes comedy films, is Chris. I love funny movies because they make me laugh. A. Which of the following does not complete the conversation? Hangisi konuşmayı tamamlamaz? Hemen bakalım. Let's go camping next weekend. Haftaya kamp haftaya hafta sonu kampa gidelim. Dot dot dot. Nokta nokta nokta. Let's go camping next weekend. Haftaya hafta sonu camping'e gidelim. Aynı şeyi tekrar ediyor. Yani B'de duymamış. Sorry, could you repeat that please? Pardon, tekrarlayabilir misin lütfen? Evet, bu uydu. Direkt buraya uydu. B, dot dot dot. Well, I can't swim. Yani yüzemiyorum. Let's see. Uh, I don't like camping. Ben kamp yapmayı sevmiyorum. How about swimming? Yüzmeye ne dersin? Well, I can't swim. Ben pek yüzemem. Burada uydu. Dot dot dot. Yes, we can. Evet, yapabiliriz. I love skateboarding. Ben kaykay yapmayı bayılırım. Can we go skateboarding? Skateboarding, kaykay yapabilir miyiz? Yes, evet yapabiliriz. Çok severim. Ama burada what is your favorite activity? En sevdiğin aktivite nedir'in cevabı olmadığı için konuşmaya giremez. Our answer is D.
Which of the following does not have an answer in the invitation card? Hangisinin davetiye kartında bir cevabı yoktur? Hemen invitation card'ımıza bakalım. We have come and celebrate Rachel's birthday party. Rachel'ın doğum günü partisini kutlamaya gelin. We have Sunday at five o'clock. We have the date here and we have the address and a phone number. Let's take a look. Hangisinin cevabı yoktur? When is the birthday? Ne zaman? Ne zaman? Party ne zaman? It's at five o'clock on the sixteenth of August. We have the date. Bunun cevabı var. Where is the birthday party? Doğum günü partisi nerede? Nerede, nerede olacak? Burada adresimiz var. Is the party at the weekend party? Hafta sonu mu? Yes, it's on Sunday. Hafta sonu. Bunda cevabı var. Can I come with a friend? Arkadaşımla gelebilir miyim? Burada arkadaşlarla alakalı, getirebileceğin kişi sayısıyla alakalı herhangi bir bilgi verilmediği için bunun cevabı yok. Our answer, oops, sorry, our answer is C. Can I come with a friend? Bunun cevabı yok. Look at Kerim's photos and answer the question. Kerim'in fotoğraflarına bakın ve soruyu cevaplayın. Um, we have seven A M waking up, half past twelve, having lunch, nine, going to school, and half past six, watching television. The visuals are about Kerim's. Bu resimler Kerim'in nokta nokta noktasıyla alakalı. Neyle alakalı bakalım. Daily routine, günlük rutini. Favorite lessons, en sevdiği dersleri. Free time activities, boş zaman aktiviteleri. Family life, aile hayatıyla alakalı. Hepsi Kerim'in günlük rutiniyle alakalı. About his daily routine. Our answer is A.